Biz Antalya'ya gidiyoruz. Sözleşmeli konuğumuz
Evet, Antalya'ya niye gidiyoruz?
Antalya Film Festivali, Altın Portakal Film Festivali ne gidiyoruz? Biz Derun filmini merak ediyoruz ve asıl olarak onu izleyeceğiz.
Amcamızın filmini izlemeye gidiyoruz.
Heyecanlıyız bu arada gerçekten. Derun nasıl oldu merak ediyoruz. Derun'u izlemek istiyoruz.
Afişini
Çok defa göstereceğiz bence Antalya'da olduğumuz süre içinde.
şuraya bir yere.
Çok güzel emek verdiler ve çok güzel bir ekip ruhuyla güzel bir iş çıkarttılar. Biz de izleyip göreceğiz.
O zaman hadi.
Antalya'ya gidelim. <laughs>
Severleri. Bu güzel sinema filmimizin sanatçıları, seç ekibi, yapımcıları ve katkı sağlayan herkes için kuvvetli bir alkış alabilir miyim? Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Arkadaşlar biz Antalya'ya geldik ama öyle bir geldik ki koşturmacalarla dolu bir geçiş <laughs> oldu.
İstanbul'un trafiğinden daha beter bir trafik vardı.
Ve bizim filme yetişmemiz gerekiyordu Derun'a.
Aynen.
Ondan dolayı hemen böyle koş koşa filme geldik. Şimdi filmden çıktık ve diyoruz aynen herkes gelip bir görsün isterim ben Derun'u.
Bir şeyler yapacağız, bilmiyorum. Film nasıldı?
Evet. Özellikle görüntüleri şahane.
<laughs> Ya bir de gerçekten çok derin, duygusu olan bir film. Tüm ekibin emeğine sağlık. Hayallerinin peşinden giden herkese de kocaman öpücükler yolluyorum. Bence onlar mesajı alıyorlar.
Şey yapalım bize o geçişi yapayım mı şöyle bir şey, ne bileyim, adam düşüyor kalkıyor bilmem ne yapıyor. Seher köftecimde yarım ekmek.
Nasıl bir şey yapalım hani?
<laughs> Bilmiyorum ki.
Bak şöyle kendimizi atalım, sonra oradan masaya atalım kendimizi.
Ha, değil mi? Nasıl o çocuk nasıl yapıyor? Helal olsun, atıyor kaçıyor. Evet, nereye geldiğimizi
Anlamışsınızdır.
anlamışsın.
Seyyar köftecim.
Ben orayı İstanbul'da sanıyordum. Sen orayı niye gösteriyorsun, hiçbir şey yok.
<laughs> Bir anda oraya, orada sizi çekeceksiniz. <laughs>
Aa, aynen.
Şimdi seyyar köftecime geldik. Bir köfte ekmek. Sen ne yiyeceksin?
Bulurum aşko. Vejetaryenler aç kalmaz. Gidelim.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar biz uyandık, kahvaltımızı ettik. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Aspendos Antik Kenti'ne gideceğiz.
Bugün planımız ne peki?
Bugün Aspendos'u görmek istiyoruz hepimiz. Aspendos'a gideceğiz. Ondan sonra vaktimiz kalırsa bir iki yere daha uğrarız ama sonra dönüp akşam için hazırlanacağız.
Neden?
Çünkü Altın Portakal ödül törenine hep beraber gideceğiz.
Çünkü o zaman hadi bakalım.
Biz asla hatalarından ders almayan bir çiftiz. Şimdi iki bin yirmi iki yılına geri dönüyoruz ve Çanakkale'deyiz. Kim söyledi antik kent öyle vakti açık olunur diye? Buyurun yine. Saat on iki buçuk biz antik kent geziyoruz.
Ne oldu antik kent maceramız?
Çok güzeldi.
Çok mu güzel?
Antik tiyatro.
Yolun ne kadar dakikasında geri döndük?
<clears throat> Bence bir on dakika yürüdük sonra geri döndük. Bir kere başımıza geldi yani. Sütten ağzımız yandığı için yoğurdu üfleyerek yedik arkadaşlar. Hepsini görmesek de olur. Şimdi gördük. Bir sonraki gelişimizde de diğer tarafını görürüz yani.
Hiç.
Birden bitirmek istemedik.
Belki şey olur, yeni bir şeyler yaparlar, görürüz.
Antik kent mi? Siz hiç acur meyvesi yemiş miydiniz?
Meyve mi o? Sebze değil mi?
Salatalık meyve mi sebze mi?
Bence sebze.
Bence meyve. Bu da meyve.
Evet.
Düden Şelalesi'ndeyiz.
Düden Şelalesi'ndeyiz. Nasıl buldunuz burayı?
Doğal rehabilitasyon merkezi gibi.
Selen ayaklarını sokmamak için zor tutuyor kendini şu an.
Evet ya, şuraya bir ayaklarımızı soksaydık çok iyi olmaz mıydı?
Sen ne düşünüyorsun Sıla?
Bayıldım.
<laughs> O zaman şimdi galiba şu yukarıda da mağara var. Oraya bir gezeceğiz. Orada yarasa yoktur muhtemelen. Şu ileride yarasa vardı zaten, çektim ama.
Uçanlar biliyorsunuz beni biraz tedirgin ediyor.
O zaman hadi gidelim.
Hadi gidelim. Şimdi Düden Şelalesi'nden çıktık. Akşam için hazırlanmaya gidiyoruz. Ve biraz heyecanlıyız. Hazır mıyız?
Ben hazırım. Siz hazır mısınız?
Çok hazırız.
Hazırız.
O zaman hadi bakalım ödül törenine.
Teşekkürler.
Dağ başında sarı çiçek oluyor. Buradan kalkıp Ürgüp'e göçek nenni de Feridem. Ürgüp'e vardığımız gece oluyor. Hak yoluna kurban kesek nenni de Feridem. Batmaz, yar bensiz yatmaz, Ali can can canıma değsin hep beraber. Lino lino şişeler, bırakımı içti, yar bensiz çamura mı düştü? Habersiz anasına kızına, duvardaki sazına, sandıktaki bezine, yandı benim.
Arkadaşlar, biz İstanbul'a döndük. Dün çok güzel bir geceydi öncelikle. Antalya Altın Portakal Film Festivali ödül gecesi. Bir şeyler çekebildik. Bize de çok güzel bir anı oldu.
Antalya'ya gidip denize girmemeyi de iyi başardık yalnız, farkında mısın?
Evet, bir ekspres Antalya turu oldu değil mi bu böyle?
Evet, bir ekspres böyle bir tadımlık Antalya turu.
Minik
O zaman
Part time passengers normal hayatına geri dönüyor. Bay bay.